Merhabalar sevgili arkadaşlar, SHY TV kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülberhan astroloğunuz olaraktan 4 Ağustos yeni ay burçlara etkilerini konuşalım diyorum. Gelin birlikte sohbet edelim. Kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, şu anda zaten 4 Ağustos'ta Merkür gerilemesine girdik. Evet, Başak Burcumuzda oluyor. Aslında Merkür Başak'ta sever, yücelir ama şu anda retro olduğu için biraz daha böyle detaylara takılabiliriz. Biraz daha iletişimsel, internet konularında sıkıntılar yaşayabiliriz. Bunlar da biraz sakin kalınması gerektiğini söylüyorum. Bütün burçlar için açıkçası. Çünkü herkesin aldığı etkiler farklı. Ama tabii ki iletişimsel konularımız, bizi kendimizi ifade ettiğimiz konularımız olduğu için bir tık daha sakin sakin gidelim diyorum bu Ağustos ayında. Evet, başlayalım mı? Hadi bakalım, ben çok heyecanlıyım. Siz de dinlemeye hazır mısınız? Koç burçları. Ağustos ayı size diyor ki kendini keşfetme zamanı artık. Yurt dışı seyahatler, eğitimler, yeni projeler, yeni kararlar almak zor al diyor sana. Kariyerin arasında tercihler yapmalısın diyor sana. Evet, biraz iletişimle, aileyle alakalı hem iş hem aile arasında biraz sıkışıp kalmış ve biraz yorulmuş olabilirsiniz. Yeni aşklara kapılar açabilirsiniz. Her an bir anda evlenmeye karar verdim diyebilirsiniz ya da bitiriyorum da diyebilirsiniz. Evet, hayaller, bilinçaltı konuları tetikleniyor sizde de. Kadersel dönüşümler yaşıyorsunuz Koç burçları. 8 Ağustos'ta duygusal olaylar, ilişkiler konusunda biraz sıkıntılarınız olabilir. Orada da biraz relax olmamız gerektiğini söylüyorum. Sevgili koçlar, gökyüzü rehberiniz olsun diyorum. Boğa burçları. Ani değişim dönüşüm evrelerinden geçtiğinizi söyleyebilirim. Para konularında eğitim, öğretim, yabancı dil, yurt dışı, yurt dışına mı taşınsam ya da yurt dışında okumaya mı gitsem, belki üniversite kazanmışsınızdır, öğrencisinizdir ve de diyorsunuz ki benim eğitimim için yurt dışı mükemmel olabilir. Evet, burada bayağı bir böyle işte eğitimler, yurt dışı, gezilecek, görülecek yerler. Belki yurt dışında gezmeye gitmek isteyebilirsiniz. Sizin için oraları düşünüyor. Yani sizin için yurt dışı bir tık hayallerinizde ve düşünüyorsunuz. Sosyal çevrenizle alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kariyerinizde zaten değişim dönüşüm evresinden geçtiğinizi söylemiştim. Aşk olaylarınız gündem olabilir bir tık. Biraz ya herro ya merro diyebilirsiniz. Ticaret alanında da bir tık sakin olmanızda fayda var olduğunu söylüyorum. Biraz daha iletişiminizi bir minimal böyle daha böyle kibarcık bir şekilde getirirseniz müthiş olur.
Sosyal çevrenizden hayal kırıkları yaşayabilirsiniz. Ailesel konularınızda da şunu söyleyebilirsiniz. Ya beni anlamıyor kimse. İşte ben söylüyorum, anlatıyorum, beni kimse duymuyor. Beni hiçbir şekilde kimse anlamıyor diyebilirsiniz. Evet, biraz iletişim dilinize dikkat etmek gerekiyor burada. Eminim onlar sizi anlayacaklardır. Biraz daha sakin. Hobi alanı, size gökyüzü diyor ki hobi alanlarınızdan para kazanma zamanı. İngilizceyi mi çok iyi konuşuyorsunuz? O zaman hemen bir atağa geçin. El işi mi yapıyorsunuz? Hemen bir şeyler yapın. Yani gökyüzü size diyor ki artık kendini göster. Hobilerinden para kazan. Bunları yapabilirsiniz diyor. Sevgili boğalar, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. İkizler Burcu. Onlar biraz bizim yaramaz çocuklarımız. Hiperaktifler. Ben de bir ikizler olarak. Evet, kendiniz diyor ki gösterme zamanı. Hayallerinizin peşinden gitmelisiniz. Yeni fikirler. Yani yeni böyle başlangıçlar yapabilirsiniz hayatınızla ilgili. Yeni güzel iş teklifleri gelebilir. Onları değerlendirebilirsiniz. Hayal kırıkları da yaşayabilirsiniz. Hayal kırıkları da yaşatabilirsiniz. İletişimsel konularınıza, ticaret konularınıza bir tık dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Gökyüzü diyor ki ikizler, değişim dönüşüm zamanlarından geçiyorsunuz. İletişiminizde tatlı ve zeki planları göz önüne alabilirsiniz. Sizde de yurt dışı eğitimler, plan, hobiler, hobilerinizde, ilgi alanlarınızda aktif olun diyor. Sağlık konularında da bir tık idrar yolu enfeksiyonu, kadınsal rahatsızlıklarla alakalı bir tık sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Haydi ikizler, ne duruyorsunuz? Başlayın bir yerden. Yengeç burçları. Yengeç burçları bizim anaç burçlarımızdır. Sezgisel burçlarımızdır. Hep böyle yedirsin içirsin, böyle of şey yapsın. Hep böyle sizin de tanıdığınız eminim yengeç burçları vardır diyorum. Benim çok var tanıdığım. İletişimsel gücünüzü ortaya koyma zamanı. Duygularınızı güzel ifade etme zamanı diyor Yengeç burcu sizin için. Artık kendinizle alakalı kararlar evresinde olduğunu söylüyor. Ego yaratmadan kendi duygularınızı anlatma zamanındayız. Hayallerinizin peşinden gitmeli ve kadersel dönüş ve hayallerinize kavuşma zamanı olduğunu söyleyebiliriz. Beklenmeyen konular bir tık gündeminizi yorabilir, sıkabilir, birazcık yorabilir. Onun için biraz daha relax yengeç burçları diyorum. Evet sevgili aslan burçları, iyi ki doğdunuz. Doğum gününüz kutlu olsun. Onlar güneşin kalbinde olan çocuklarımızlardır ve biz de bir tık aslan egosuna girmiş bulunmaktayız. Çünkü güneş aslan burcunda olunca egolar biliyorsunuz arkadaşlar tavan, onların da yaratılışlarından getirdikleri bir egoları var açıkçası.
Aslan burçları, hadi bakalım sizin için gökyüzü neler söylüyor? Evet, duygularınız diyor ki duygusal tarafınız çok enerjik. Kendinizi gösterme zamanındasınız. Egolarınıza bir tık daha dikkat edebilirsiniz. Ailesel konularınızda enerjiksiniz. Bir tık böyle ani inişler çıkışlar yaşayabilirsiniz. Öfkenizi kontrol etmek arasında biraz zorlanabilirsiniz. Onun için egolarınıza kapılmadan çözüm bulmalısınız. Kariyerinizde büyüme verebilir. Ama sinir ve beklenmeyenleri bekleyebilirsiniz siz de bir tık. Ailenizde de benim param, eşinizin parasıyla alakalı ilgili konularınız bir tık sizi sıkıntılar çıkartabilir sevgili aslan. İlişkiler ve evinize dikkat diyorum sevgili aslan burçları. Evet, Başak burçları. Sizde de beklenmeyen güzel haberler alabilirsiniz. Kendi parasal konularınızda artışlar yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Sanıyorum zengin oluyorsunuz. Kendinizi gösterme ya da insanlar tarafından çok söz edilebilirsiniz bu hafta. Haberci rüyalar da görebilirsiniz. 8 Ağustos ay boşlukta arkadaşlar, bütün burçlara söyleyeyim. 1-2 saat diliminde bir ay boşluğa giriyor. Önemli işlerimizi, planlarımız varsa bir tık rolantide tutmamız gerekiyor. Yani 2'den sonraya alırsak o toplantıları ve işleri eminim sizin için de hayrınıza olacağını düşünüyorum. Terazi burçları. İş alanında parasal konulara dikkat diyor size gökyüzü. Kadersel işle ilgili dönüşüm ya da hayal kırıklığı da yaşayabilirsiniz. Ya da siz de yaşatabilirsiniz. Biraz sağlık alanlarında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ailenizin sağlık problemlerinle alakalı çok yorulmuş olabilirsiniz. Ya da anne babanızla alakalı sağlık sıkıntıları yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ortaklaşa gelen miraslarınız olabilir sizin de. Yani oradan gelecek miraslarınız olabilir, nafakanız olabilir ya da bir mahkeme işiniz vardır, o sonuç bulacaktır. Sevgili teraziler, birazcık size güzellikle, kolaylıkla geçmesini diliyorum. Akrepler. Akrep burçları, çocukluğunuzdaki travmalarınızla yüzleşebilirsiniz bu dönem. Psikolojik değişim dönüşüm zamanlarınızdan geçtiğinizi söyleyebilirim. Yaratıcı çalışmalar dönemi ve hayallerinizin siz de peşinden gitmelisiniz. Herkes hayallerinin peşinden koşmalı bence.
Akrep Burcu iş hayatında sorumluluklarınızı benimseme dönemindesiniz. Yani sorumluluklarınızı benimsediğiniz sürece evet çok güzel etkiler alacaksınız. Bu etkiler de sizin için artı olacak açıkçası. Ortak girişimler sayesinde hayatınızda önemli değişimler söz konusu yaşayabilirsiniz. Akrep burçlarına uyanış zamanı diyorum ben. Akrep burçlarına uyanış zamanı. Bir şeyde uyanacaksınız. Aa falan olacaksınız böyle. Başkalarının ortak gelirlerinden kaynaklanan onların paralarını yükseltme döneminden geçiyorsunuz. Yani onların parasını artık ticarette mi kullanırsınız, işte nerede kullanırsınız bilemeyeceğim ama yani o parayı, ortaklaşa paraları büyütme döneminde ve sürecinden geçiyorsunuz. Sizin de iletişimsel iş alanında, ticaret yaptığınız konularla alakalı biraz iletişimsel sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir tık akrep burçlarına sakin diyorum. Yavaş yavaş güzel şeyler olacak. Sizde de sürpriz bitişler ve sürpriz başlangıçlar yapabilirsiniz. Gökyüzü rehberiniz olsun sevgili akrepler size de. Yay burçları. Ev ve aile konularında gündeminiz olabilir. Sezgisel konularınız gündem olabilir. Yani düşünüyor olabilirsiniz sezgisel konu. İşte rüyalarım çıkıyor, işte böyle hissediyorum, böyle oluyor, işte bu böyle olmalı mıydı? İşte ya bu kadar değildi, neden bu kadar oldu diyebilirsiniz. Normal. Evcil hayvanlarınız, günlük rutin ilişkilerinizle dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor gökyüzü size de. Kadınlardan gelecek destek veya şifalanma söz konusu olabilir sizin için de. Sosyal çevreniz önem kazanıyor. Kendinizi sosyal çevrenizde gösterme zamanı. Size şey çok iyi gelebilir sevgili yay burçları. Aile dizilimi ya da astrolojik danışmanlık alabilirsiniz. Almak istediğinizde buraya mesaj atmanız yeterli arkadaşlar. Güzel ilişkiler zamanı. İşle ilgili konular sizi bir tık yorabilir. Öfkenizi kontrol etme zamanısınız. Çünkü öfkenizi kontrol etmezseniz olaylar büyüyebilir ve bu seferlik siz de olayları işin çığırından çıkabilir açıkçası. Sağlık evinize biraz dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Biraz dikkat edin ve sakin olmanız gerektiğini söylüyorum. Bir tık siz zaten din ve maneviyat konularında böyle daha çok araştırmacı bir tip, bir burç olduğunuz için biraz daha böyle sakin, biraz daha maneviyata yönelmek, biraz daha size böyle doğayla baş başa kalmak size fayda sağlayacağını söyleyebilirim sevgili yay burçları.
Oğlak burçları, parasal konularınız gündem, kolektif bilince hizmet etmeli ve alma verme dengenize dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Ailesel kuzenlerle alakalı konularınız olabilir. Aile konularında kadersel dönüşümler içinden geçiyorsunuz. İkili ilişkilerinizde duygusal yaklaşımlarınız olabilir. Ya aşık oldum diyebilirsiniz ya da gerçekten platonik de olabilirsiniz ya da platonik olduğunuz bir insana da işte ya ben kendimi ifade edeceğim dedi, kendimi ifade edip anlatmak istiyorum da diyebilirsiniz. Estetik adı altında bir şeyler yaptırmayı düşünüyor olabilirsiniz. Evet, burada da sağlık açısından da bir tık siz işte ellerinizi, kollarınızı oralara dikkat edin. Hani kazalar, küçük kazalar gelebilir. Sosyal çevrenizden destek alabiliyorsunuz. Sosyal medyada çok güzel bir şekilde sosyal medyada da tanıtım ya da bir şeyler yapabilirsiniz. Sosyal medyada, sosyal çevrenizin üstünden paralar kazanabileceğinizi söylüyor. İşte partnerinizle iletişim ve dönüşüm yaşama zamanısı. Şöyle söyleyeyim, söyleyemedim. Partnerinizle iletişim ve dönüşüm yaşıyorsunuz. Yani ya iletişim sıkıntılarınız var ya da gerçekten bir şeye karar vermeniz gerekiyor ve orada diyorsunuz ki düşünüyorsunuz, evet diyorsunuz. Ya bitişler olabilir ya da belki tekrardan iyi bir dil iletişim kurursanız tekrardan yine bir şekilde hadi devam da diyebilirsiniz. Miras gelirlerden, ortak güzel anlaşmalardan, mahkeme konularından haberler gelebilir size. Spiritüel konulara eğilebilirsiniz. Din, felsefe, maneviyat, astrolojik danışmanlık sizin ruhunuza da iyi gelebilir sevgili oğlaklar. Onun için danışmanlık almak için SHY TV kanalından DM'den mesaj atarak iletişime geçebilirsiniz diyorum. Evet. Kova burçları. Kendinizle, bedeninizle alakalı değişim ve dönüşüm zamanlarından geçiyorsunuz. İşte diyet mi yapsam, işte bir diyetisyene mi gitsem, işte kendinizle alakalı yatırımlarınız söz konusu. Anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğmayı istiyorsunuz ya da doğmayı düşünüyorsunuz. Hayalleriniz ve otoriter figürlerle kısıtlamalar yaşayabilirsiniz. Biraz canınız sıkılmış olabilir. İşte hobi alanlarınızı ortaya koyma ve bekleme zamanları. Çocuklarınızla ilgili konularınız olabilir. İş hayatınızda yükseliş zamanı, duygularınızı kontrol etme ama ego problemlerinde biraz Değil de ortak yollarla, yani ben bilirim değil de, evet, ben bilirim değil de bir tık olabilir miyi sorgulamanız gerektiğini düşünüyorum. Ortak yollar bularak hareket ederseniz sizin açınızdan bir tık daha güzel sonuçlar yaratabilir sevgili kovalar. İş konularında güzel paralar kazanmaya hazır olun sevgili kovalar. İletişim konularına dikkat diyorum. Zaten başta da söylemiştim, Merkür Retrosu'ndayız arkadaşlar. Bütün 12 burcun bence iletişim konularında bir tık dikkat etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Sakin ve planlı giderseniz yükseliş zamanı. Sizin de 8 Ağustos'ta önemli işleriniz varsa, yani siz de 2'den sonra daha rahat, daha güzel bir şekilde, daha aktif bir şekilde şey yapabilirsiniz, durabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar ay boşluğa düştüğü zaman ay boşlukta hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yaptırmaz evren size. Ve siz böyle eliniz kolunuz kalmaz, bir şeye başlamak isterseniz yarım kalır. Yani ayın 29 derecesi sıkıntılı bir evredir zaten. Yani 29 ve 28 dereceler bizim için sıkıntılıdır. Onun için yani bir tık daha böyle relax, rolantide, yani eski işleri bitirme çabasında, biraz daha böyle ayın boşlukta olduğu için hani böyle biraz daha yorgun, halsiz hissedebiliriz kendimizi. Onun için hani o saatlerde bir tık işte yeni başlangıçlar yapmamaya, işte yeni anlaşmaları bir tık işte görüşmeleriniz varsa o saatlere denk getirirseniz sizin açınızdan da iyi olur. Çünkü ay boşlukta bir şeye başlattığınız zaman o boşta kalır. Hiçbir şekilde sonuca bağlayamazsınız. Bu da size bir kısacık astrolojik bilgi olsun diyorum. Tamam mı? Evet sevgili balıklar. Balıklar bizim sezgisel çocuklarımız. Onlar da çok sezgisellerdir. Evet, kendi bedeninize odaklanmalısınız. Sağlık konularında dikkatli davranmanız gerektiğini söylüyorum. İşte burada alerjileriniz olabilir. Nezle, grip gibi sorunlar yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Evet, işin başınıza geçip kararlarınızdan emin bir şekilde adım atmanızı gerektiğini söylüyor evren size. Sezgisel gücünüz çok kuvvetli zaten ama işte hani bazen böyle evet ya ikilemde kalırız ya, hani bu mu bu mu? Yani bu mu bu mu? Orada sezgilerinizi devreye sokarsanız sizin açınızdan daha güzel olur.
Kalp her zaman doğruyu söyler arkadaşlar. Ben ona inanırım. Bütün kararlarımı da kalbimle hissettiğim şekilde veriyorum. Ama gerçekten kalp yanılmıyor. Akıl bazen bizi ikileme sokabiliyor. Ama kalbin verdiği cevap doğru oluyor. Ben <laughs> öyle deniyorum. Evet sevgili balıklar. Hizmet evinizde de büyüme ve kendinizi gösterme zamanı. Yabancılarla anlaşmalar, duygusal ve kendi egolarınıza bir tık dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Evren size diyor ki sevgili balıklar, ışığınızı parlatma zamanı, kendinizi gösterme zamanı. Ama diyor ki ikili ilişkilerinizde de birazcık yavaş, sakin, mülayim olursanız sizin için çok iyi olacağını söylüyor. Evet arkadaşlar, SHTV kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ben Gülberhan, 12 tane astrolojik 4 Ağustos yeni ay burçlarını konuştuk sizinle, sohbet ettik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hata yaptıysam affedin. Çünkü çok heyecanlıydım. Heyecanıma yenilmiş olabilirim. Çok çok kendinize iyi bakın. Çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Gökyüzü rehberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.